Bakın geldi malzemeler geliyor. Şu ay hapşuracağım galiba. Şu benim verdiğim tahtalar temizlenince nasıl güzelleşmiş, iyi olmuş. Bunları Ahmet Usta kendi ayarlamış. Ay ben hapşuracağım galiba.
He?
<laughs> Video çekerken hapşurasım geldi. Bunlar benden verilenler mi?
Hepsi onun altında.
Ha, güzel olmuş Ahmet Usta.
Aha.
Eline sağlık. Şey raf oldu mu?
Vallahi tahtaları getirdim ama.
Yaptın mı?
Sildim onları.
Ha, süper.
Ama çok çürük kurutmuşsun ya.
Çürük mü çıktı?
Ha.
Ee, bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bana ziyankar diyorsunuz. Tahtaları ziyan ettin. Kullanılamaz haldeler. Lütfen bir kere bana inanın, ben hiçbir şey israf etmem. Çünkü burada böyle bir çok eski bu tahtalar, e, ne kadar sağlam gözükse de içleri tamamen kurt dolu. O yüzden bunları yakıyoruz. E şimdi emeğimize değer mi yaptığımız işe? Çürük bir şey yapmak. Değmez. Çekil, çekil. Bella çekil. O çiviler az değil mi ya? Çivi az değil mi?
Onlara küçük çivi çaktın ya. Senin var ya burada çivi.
He tamam.
Onlar olmaz. Ben ayrıca başka çivi de getirdim.
He dedim. Bende var küçük de. O bu, büyüklerle yapacaksan dedim.
Ha tamam. Şu çatıyı çakacağız ya.
He.
Yani
He az lazım, anladım.
az lazım ona.
Neyse ben kahvaltı edeceğim. Görüşürüz. Bunlar da e, baca için verdiğim tahtanın temizlenmiş hali. Vallahi bu da kurtluymuş ama. Baksanıza. Şöyle. Hoppa. Ne kadar olur bilmem. Bak. Nasıl da kurtlu değil mi?
<laughs>
Ama çok güzel olmuş. O kurtlar devam eder mi yemeğe?
Bakalım.
Ha iyi o zaman.
Tamam.
Çok güzel. Şans, rahat bırak. Bak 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 bak. Çay var istersen. Kalmazmış bunlar, daha da yürümezmiş artık. Şöyle içleri dolu. Arkaya getiririz. Ne ilginç değil mi? Bunlarla mı karnı doyuyor bu kurtların? What? İnsan ağaçla da karnını doyurur mu ya? <laughs> Yani Allah bir şeyin miadını doldurmak için nasıl ilginç bir şey yaratmış. Bir şey illa her şey uzun süre kalmayacak yani. Hepsinin miadı dolmak zorunda. Ağaca da bir kurt yaratmış. Enteresan. Çok güzel. Bunlar sorun değil benim için. O tür ayrıntılar. Çok pürüzsüz olmak zorunda değil. Şans ayak altında dolanıyor. İçeri kapatamıyorum, ağlıyor. Neyse. Bugün de geri kalan fidanlarım geldi. Şuna bakın, dev gibi. Neymiş? Beyaz kiraz kocaman. Tozlayıcı olarak verilen kiraz kocaman. <laughs> Bu da e, ziraat kirazı. İkisi birbirini tozlayacak. Bu hmm, hmm, muşmulaymış. Şu iyi de, pardon, bu kiraz değilmiş arkadaşlar. Bu kırmızı elma. Bu elma çok ilginç bir elma. Ee, şekere iyi geliyormuş. İç dışı kırmızı. Ee, diğer elma ile beraber aldım tozlayıcı olarak. Hadi bakalım. İnşallah şöyle güzel güzel meyveler ya verir. Kim ne diyorduk, torunlarım yer inşallah. Ama şeyi kırılmış olsun, bir şey olmaz. İşte bunların da çukurları açılacak. Ee, yapılacak işler yarın değil maalesef. Salı günü muhtemelen. Ee, usta da tahtaları yapıyor, şey kenarları düzenliyor. Bu tahtaların ek yeri kesiliyor. Arkadaşlar sonra çekmeyeyim en iyisi. Arkadaşlar size bu yatakları bir göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi içlerine bu şekilde doldurdum. Ee, samanı falan bir de kül dolduracağım. Normal şartlarda hani yeşil e, otlar da konabilir. Ee, sebze meyve atıkları konabilir. Çürümüş, çürümek üzere olan hiç fark etmez. Gördüğünüz gibi.
Bir de kül koyacağım. Külleri e, elemek lazım. Yukarıdakini özellikle. Ya da seçmem lazım çivileri. Fakat e, dünkü enerjiden sonra bugün yine pertim maalesef. Elim kolum dökülüyor. Onun için e, ben bunu bahçeyi temizlemek için Recep Usta'nın geldiği gün külleri kovaya doldurur. Buralara tek tek dökülür. Çünkü gördüğünüz şu yandaki toprakların hepsi toparlanıp onlar da e, gübreli olduğu için bunların içine dökülecek. Gördüğünüz gibi şuradan da gübre ve toprak var orada da. Onlar da kazınıp bunların içine dökülecek. Velhasıl biraz iş var ama şu anda ben yokum. Ee, burada ne düşmüş? Her yerde tabii ki gereksiz ürünleri topluyorum. Azaldı yavaş yavaş. Cammış vesaireymiş toplaya toplaya. Şurasının toprağı mesela alttan gözüküyor aslında, zeminle alakalı şey. Bu kadar olur. Çünkü benim bu kadar gücüm yetiyor. O tokmağı vurmak var ya, bir görseydiniz çok zordu. Bu kadar derin yapmamın e, gereği yok. E, Yapmanızın da gereği yok. Onu söyleyeyim. Buraya kenara aldım bunları. E, Güneş alamayanları yüksekte kalsın diye. Mantığını şöyle. Güneş e, bu gölgeliğe çok yakın olduğu için güneşi tam almaz diye yüksek olanları buralara koydum. Buradan güneş doğduğu için burası alır diye bu alçakları buraya koydum. Bir mantık yürüttüm yani sonuçta. Şimdi bu yatakların önce kül vesaireyle sonra da toprakla dolması lazım. Benim elimde yiyecek atığı falan yok. Kompost yapmadım yani. <sighs> Yandan gülüyorum, ses geliyor. Fatma abla çığlık çığlığa. Ee, hayret. Tek sesi olan o zaten burada. Kimsenin sesi çıkmaz. Ee, meyveler için de yer açılacak. Şuraları mesela kazıyıp altlarındaki külleri değerlendiririm. Gördüğünüz gibi usta şu anda montaja başladı. Bugün yetişmez herhalde diyor. Artık bilemem. Ben malzemeleri getirince içim huzurlu oluyor. Yani iş ona kalıyor. O da artık yetiştirebildiği kadar. Azıcık daha sol.
He?
Yamuk sanki.
Haberler terezi geçiyor.
He tamam.
Bak
Teraziyle şey yapacakmış. Evet. Birkaç çukur daha açılacak dediğim gibi. Ee, şu iki ağacı kesip bir tane onun yerine bir tane de onun yerine dikeceğim. Muhtemelen ee, ne dikeriz? Kirazları oraya dikelim ama çok güzel olur. Ay çiçekleri ne kadar güzel olur onların. Kirazları oraya dikerim. İğdeyi kapının oraya dikeceğim. Çiçeği çok güzel kokuyor diye. Ee, şuraya bir tane de e, döngeli dikerim. Töngel denir bizde. Döngel midir artık nedir bilemem. Ee, iki elma kalıyor. İki elmayı da nereye dikeriz bilemiyorum. Şu çukuru belki farklı yöne şey yaparız. Ee, bilem şuralardan bir yere eşeleriz. Taşın olmadığı yeri bulmaya çalışırız. Buraya da elmanın birini dikeriz. Tozlayıcısını da bir yere dikeriz. Ve meyve akımı burada biter. <laughs> Meyve sezonu. Hmm. Aslına bakarsanız bir tanesi şuraya dikilecek. Kirazın. Şuraya da evi yapsam şuraya da bir tane dikilebilir aslında. İşte evin şu an konumu tam netleşmediği için odanın. Yani o da şuraya, şu odanın bahçesinde şu köşede çok güzel olur önünde bir meyve ağacı. Onu da oraya dikebilirim ya, ne olacak ki? Şuraya dikerim. Şu alana, bu kadar alanda evin olması mümkün değil zaten. Evin başlangıcı arka sırtı oraya gelirse en fazla şuraya gelir. Ben şuraya dikebilirim, şu köşeye. Anlaşıldı. Bir elma oraya, bir elma oraya. Evet arkadaşlar. Ee, yine camlar görüyorsunuz değil mi? Her yer, her yer. Ondan sonra. Meyveler şu anda sağlıklı gibi duruyorlar, bakalım. Zaten geldiklerinde bir çubuk. Aa, yaprak açmış bakın. Görüyor musunuz? Hadi bakalım. Canlanın, tamam mı? Ay sen de mi yaprak açtın? Hiç görünüyor mu bilmiyorum. Şurada. Evet tutuyorlar. Hadi bakalım inşallah. Çok heyecanlıyım. Tutmayanları yenileriz ama zaman kaybı. Şeye de pişmanım Malta eriği almadığıma. Anneminki çok minik. Oo diyorum o büyüyene kadar.
Şans geziniyor. Şans firarda. <laughs> Bizim böyle balkonumuzda. Ya balkon olunca iş daha çok değişecek. Bir de kırmızı camlar ve kapı da boyanınca çok güzel olacak. Niye boyamıyorsunuz demeyin. Hangi birini yapacağım ben de bilmediğim için. O yüzden boyayacağım yani. İstemeyerek boyamak istemiyorum. Şimdi biraz önce tahtaların hepsini topladım, yine kesildi falan. Onları sakladım. Onları yerleştirdim. Tuvaletimiz çukuru falan yok arkadaşlar. Sormuş genelde ins-, e, takipçiler. E, burada böyle çukur falan yoktu. Düz bir alandı. Onlar da yandı gitti, kül oldu. Ben şu yazın ilk geldiğimde burayı kullanmıştım. E, e, sebzeleri attığım yer burasıydı. Hani kompost içinde diye ama daha sonrasında hep koyunları, ke-, koyuna, keçiye, ineğe, komşulara verdim. Onlar için özel bir alan yapacağım zamanla tabii kompost için. E, atıklarımı koyup daha sonra da sebzeler için gübre olacak. Doğal gübre. Yes. Şans devam ediyor. Biz devam ediyoruz. Görüşürüz. Firarda'yı takip ediyorum. Ne yapıyor bakın. Çıkmış dışarı, güneşleniyor. Kapıdan çıkmış. Hop. Tipe bak. Nereye gidecek diye takip ettiğimi anlayınca ben bir yere gitmiyorum anne der numarası yapıyor şu anda. Eşek herif. Pst. Çok duydu. Gitmiyormuş. Bakayım. Kafaya bak kafaya. Anneciğim sen orada yapıyorsun, bizim bahçede güneşlensene. Hadi gel gidelim anneciğim. Hey, anam yüzünde böcekler var, koş koş. Gel annem gel. Heh, heh. Annesinin kuzusu. Gel gidelim anneciğim gel. <laughs> Çantamızı aldık. Sen öyle şeyler yapma. Hop. Ay. Paçat anam ayaklara bakın, pislikten bakılmıyor. Hop. Ay Allah seni kahretmeye. Ayakların çamur içinde. Ay ay. Göstereyim ayaklarını. Bak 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 bak. Hı? Bak. Şimdi gene gidiyor. Bak bak. Firar. Hadi gel gel. Gitme gitme gel. Sarhoş bedevi.
Çöp o çöp. Burayı da toparladım ama çıraları oraya koydum. Şu odunlara sanat eseri yapmış böcekler. Neredesin Şans? Hadi içeri geçelim, gel. Gelmez ki o asla.